Sinan kalfalık eseri Süleymaniye'de beton kadar güçlü bir harç kullanır. Peki gerçekten bu gizemli harcın formülünü sadece Sinan mı biliyordu? Klasik Selçuklu ve Osmanlı mimarisinde yapıların temel dolgu malzemesi Horasan harcıdır. Baskı altında sertleşir, sallantıda esner. Fakat Mimar Sinan Roma betonu olarak bilinen ve volkan tüfünden yapılan harcı da biliyordu. Bu harcın kükürt oranı fazla olduğu için tutunumu da daha fazlaydı. Fakat volkan tüfü Anadolu'da kolaylıkla bulunan bir malzeme değil. İşte bu noktada Mimar Sinan'ın dehası devreye giriyor ve harcına soğan ekliyor. Sinan aslında gizemli bir harç yapmadı. Bir sentez yaptı. Bu harcı gizemli kılan Sinan için içine konan malzemelerin değil, bileşenlerinin önemli olmasıydı. Yani o soğan değil, kükürt eklediğini biliyordu.